Sayı verilmiş altmış faktöriyel bölü yirmi yedi üzeri m. Tam sayı yapan en büyük m sayısı kaçtır? Tabii biz m yerine sıfır alsak yirmi yedinin sıfırıncı kuvveti bir olur. altmış faktöriyeli böleceği için tam sayı olur. Ama biz böyle herhangi bir sayı değil de bunu tam sayı yapan en büyük sayıyı arıyoruz. Şöyle düşünebiliriz. yirmi yedi sayısı aslında üçün kübüdür. Yani burada gördüğümüz ifade altmış faktöriyel bölü üçün kübü üzeri m. Yani altmış faktöriyel bölü üç üzeri üç m gibi düşünebiliriz. Eğer altmış faktöriyelin içinde kaç tane üç varsa m sayısı o üçlerin hepsiyle sadeleşebilecek şekilde en büyük değerini alabilir. Öncelikle şu altmış faktöriyelin içinde kaç tane üç olduğunu bulmalıyız. Mesela altmış faktöriyelin içinde diyelim ki e, rastgele söylüyorum tabii. Diyelim ki yedi tane üç olduğunu varsayalım. Eğer biz m değerine üç verirsek yanlış yapmış oluruz. Çünkü yukarıda üç tane, yedi tane üç var. Biz m yerine üç verirsek üç kere üç dokuz. Aşağıda dokuz tane üç olur. Bunlar sadeleştikten sonra paydada iki tane üç kalır. Paydada dokuz kaldığı için bu ifade tam sayı olamaz. Yani öyle bir şekilde seçeceğiz ki aşağıdaki m sayısını yukarıdaki üç sayısıyla aşağıdaki üç sayısı sadeleştiği zaman aşağıda üç kalmayacak. Aşağıdaki üçlerin hepsi gidecek, yani yok olacak. Önce altmış faktörün içindeki üç sayısını bulalım. Şöyle buluruz. altmışı tekrar tekrar üçe bölmeliyiz. üçe bölüyorum. yirmi kez var. iki kere üç, altmış. Burası sıfır. yirmiyi tekrar üçe bölüyorum. E, altı kez var. üç kere altı, on sekiz. Çıkarıyorum iki. Şimdi tekrar altıyı bölüyorum. üçe bölüyorum. iki kere var. iki kere üç, altı. Çıkarıyorum sıfır. Şimdi yirmi tane birincisinde bulduk. Burada. altı tane yirminin içinde bulduk. iki tane de altının içinde bulduk. Demek ki buradaki üçlerin sayısı yirmi artı altı artı ikiden yirmi sekiz taneymiş. yirmi sekiz tane üç var. yirmi sekiz tane üç var. Şimdi biz m sayısını öyle bir şekilde seçeceğiz ki aşağıdaki üçlerin sayısı yirmi sekizi aşmayacak. Çünkü yukarıda yirmi sekiz tane üç, üç var. Aşağısı, aşağıdaki üç sayısı yirmi sekizi aşarsa sadeleşemez artık yukarıdakiler. Bu da m'nin alabileceği en büyük değer dokuz olabilir. on olsa otuz oluyor. Bunu aşıyor. M en fazla dokuz olur.